Mutfağımdan herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok pratik, az malzemeli, maliyeti düşük bir kurabiye tarifini vermek istiyorum. Kurabiyemiz için gerekli malzemeler: bir buçuk su bardağı un, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı şeker, bir paket vanilya, iki adet yumurta, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bulamak için şekerimiz var arkadaşlar. Sırasıyla malzemelerimi ekliyorum arkadaşlar. Yarım su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, kabartma tozu, şekerimi de ilave ettikten sonra kaşıkla karıştırıyorum arkadaşlar. Bir su bardağı un ekliyorum. Önce kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım arkadaşlar. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ele yapışmayan. Evet, kaşıkla karıştırma işlemi bitti. Kalan yarım su bardağı unu da ekliyorum. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olması lazım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olması lazım. Bir buçuk su bardağı un yerine iki su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Evet, şimdi kurabiyelerimize şekil vermeye geçiyorum. Elimle güzelce yuvarlıyorum.
Evet, bu şekilde elimden hafif bastırıyorum ve şekerimi buluyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tepsime yağ sürmüyorum. Kurabiyelerim yağlı olduğu için. İster büyük ister küçük yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar.
Nasıl yapıyor? Yok. Yok.
İsterseniz şekeri bulayıp da yapabilirsiniz. İsterseniz sade yapabilirsiniz.
Onun da hamur var ya.
Elleme anneciğim.
Bu hamur çocuğu alıyor ya.
Tamam.
Bunu
Hayır anneciğim, elleme lütfen.
ben oynayayım mı anlamıyorum. Ben, ben hiç bilmiyorum şu an, düşüneyim. Of oğlum.
Anneciğim.
Sen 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 bir tane onu yedim. Bir tane yani.
Tamam olsun, ben sana veririm.
Ben alayım mı? Onu. Hadi pasta yapayım. Pasta. Hadi. Ne olur. Bana bir hamur ver.
Tamam anneciğim, ben sana hamur verdim. Anneciğim lütfen.
Ama bir tane hamur versen pasta yapayım.
Tamam, bana pasta yaparsın.
Tamam.
Evet sevgili arkadaşlar, kurabiyelerimi tepsime dizdim. Ve şimdi üzerlerine şeker vermek için bir kapak yardımıyla şeker veririm arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir kapak olabilir. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Fazla yakmadan önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum arkadaşlar. Kurabiyelerimi servis tabağına aldım. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.